Merhaba arkadaşlar. Bu videoda on dokuz Temmuz iki bin yirmi iki Salı gününü anlatacağım. Gökyüzünde Ay Koç burcunda ve küçülen fazla ilerliyor. Tüm gün boyunca da Koç burcunda kalacak. Koç burcunun aceleci, sabırsız, telaşlı, girişimci ruhu bizimle beraber olacak tüm gün boyunca. Ee, dün Venüs Yengeç burcuna geçti arkadaşlar ve yaklaşık yirmi beş yirmi altı gün kadar, yani bir aydan daha az bir süre olmak kaydıyla Yengeç burcunda ilerlemeye devam edecek. Dolayısıyla, e, sevgimizi daha samimi, daha içten, daha candan göstermek isteyeceğiz ve sevgimizi de yine aynı şekilde daha samimi, daha candan, daha içten karşılık bulsun isteyeceğiz. Değerlerimiz daha çok sevmeye, sevilmeye, aileye, sevdiklerimize odaklı olacak bu süreç boyunca Venüs Yengeç burcundayken. Aynı zamanda bugün, yani ayın on dokuzunda, on dokuz Temmuz'da Merkür de on beş otuz dörtte Aslan burcuna geçiyor ve o da yaklaşık bir aydan az bir süre olmak kaydıyla neredeyse bir aya yakın bir süre Aslan burcunda kalacak. Demek ki sözlerimiz daha ihtişamlı, iletişimimiz daha belirgin, daha fark edilir olsun isteyeceğiz ve iletişimimizde iz bırakmak isteyeceğiz arkadaşlar. Gelelim açılara. Ee, sabah saatlerinde çok erken saatte sıfır beş otuz dörtte Ay Jüpiter kavuşumu var. Ay Jüpiter kavuşumu güne güzel başlayacağımızı gösteriyor. Sabah saatlerinden itibaren tüm gün boyunca iyi bir gün geçireceğimizi gösteriyor. Çünkü günün en önemli açısı bu aslında, açı olarak baktığımızda. Dolayısıyla tüm güne olumlu bir etkisi var. Aynı zamanda beş otuz dört, yani Ay Jüpiter kavuşumu bir dilek saati arkadaşlar. Özellikle çabuk, hızlı gerçekleşmesini istediğimiz, önem verdiğimiz konuları hızlandırabilecek bir gösterge. Bakalım başka ne varmış? Yine bugün on sekiz yirmi birde Kiron geri harekete başlayacak. O da yaklaşık bir dört ay kadar, dört buçuk ay kadar geri hareketine devam edecek. Uzun sürecek Kiron'un geri hareketi. Kiron'un geri hareketiyle beraber kendi, e, Koç'ta bir de geri gidiyor. Kendi kusurlarımız, kendimizi eksik gördüğümüz konulara odaklı olacağız ve bunlar daha fazla dikkatimizi çekiyor olacak. Kendimizi düzeltmek, kendimizi tamamlamak, kendimizi, e, eksik gördüğümüz alanlarda, e, bireysel olarak kendimizi geliştirmeye yönelebiliriz burada arkadaşlar. Bunu tabii ki destekleyen bir başlangıç olarak burayı destekleyen bir göstergede on dokuz elli altıda gerçekleşecek olan Ay-Kiron kavuşumu yine kendi içimize dönüp kendimizi daha iyi gözlemleyeceğimizi gösteriyor. Aynı zamanda, e, biraz da Ay-Kiron kavuşumları ya da açıları, e, Önemli rastlantılara işaret eder. Rastlantı olmayan, tesadüf olmayan bir araya gelmeler, senkronize hareket eden durumlar, böyle düşünüyordum, böyle oldu dediğimiz konular. Yani burada rastlantı yok. Rastlantı gibi görünen şeyler var ama hayatımıza yön veren konular var. Özellikle akşama doğru çok belirgin bu. Yani karşınıza çıkan konular bir kitap olabilir, bir film olabilir, biriyle bir konuşma olabilir, biriyle bir araya gelme olabilir. Hangisi olursa önemli olacaktır. Yani önemli rastlantılar, önemli karşılaşmalar yaşanabilir, önemli haberler alabiliriz. Evet, kendinize iyi bakın.